Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz. Ömer dizisinde önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz her geçen gün bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Peki yeni bölümde Ömer'de bizleri neler bekliyor? Gerçekten Yaman ve Emine'nin kaçırılması adeta taşları yerinden oynattı diyebiliriz. Peki Yaman ve Emine'nin kaçırılmasından sonra bakalım önümüzdeki bölümlerde Eda ifadesini geri çekecek mi, şikayetini geri çekecek mi arkadaşlar? Gerçekten şimdilerde bu konuşuluyor. Merak etmeyin arkadaşlar, tabii ki de Eda ifadesini geri çekeceğini düşünmüyorum. Yaman ve Emine de büyük bir ihtimalle kolluk kuvvetleri tarafından, polis tarafından kurtarılacaktır arkadaşlar. Atilla ve örgütünün de sonu geldi diyebiliriz. Öte yandan Gamze bebeğini düşürüyor arkadaşlar. Sizlerden bu konu hakkında çok soru gelmiş. Gamze bebeğini düşürmesini isteyenler çok fazla arkadaşlar. Ama maalesef ki Gamze bebeğini düşürüyor arkadaşlar. Ve buna da Tahir sebep oluyor. Önümüzdeki haftalarda dizimizle ilgili detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Ömer dizisi analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.